Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video serimizde sizlerle birlikte sıfırdan orman aseti yapıyoruz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, çalışmamıza hızlı bir şekilde başlıyoruz. Timeline'da bir işim olmadığı için sağ klik Join Area diyerek bunu aşağı çekerek kapatıyorum. Sahnemdeki küp, kamera ve ışık objesiyle de işim olmadığı için B tuşu ile böylece hepsini seçiyorum. X'e basıp sildim. Objelerimin detaylarının daha da belli olabilmesi için buraya gelip Cavity ve Bolt'u da aktif ediyorum. Bu çalışmada herhangi bir şekilde ölçü birimi kullanmayacağım için ölçü ayarlarını yapmayacağım. Ama göz kararı bir modelleme yapacağımız için burada referans olarak bir tane insan modeli ekleyeceğim. Onu referans alarak modellerimizi yapmayı düşünüyorum. Hemen File, Append kısmına geliyorum. Human dosyamı seçiyorum ve Append diyerek yükledim. Görmüş olduğunuz gibi referans fotoğrafımız, daha doğrusu referans modelimiz buraya geldi. Bu da ortalama 1.75 boyundaydı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk başta ne yapacağız? Ağaç kısmını hemen modellemeye başlayalım. Bunu biraz şöyle kenara kadar çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yerde durabilir. Şimdi Shift A menüsünden bir tane plane ekliyorum. Bunu X eksenine 90 derece döndürdüm. Sonrasında bunu şöyle biraz yukarı taşıyabilirim veya taşımayabilirim de, çok sorun değil. Tab ile Edit moda giriyorum veya üst kısımdan da Edit moda girebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında Shift ve sağ klik ile şuradaki vertex'in birini seçim dışı bırakıyorum. X'e basıp hepsini siliyorum. Sonrasında vertex'imi seçiyorum. Shift S'den cursor'ün oraya, yani merkezime yolluyorum. Ardından Extrude Z dedim. Z ekseninde şöyle göz kararı biraz yukarı kadar taşıdım arkadaşlar. Sonrasında buna biraz kalınlık vermemiz gerekiyor. Bunun da en basit haliyle ağaç yaparken ki her zaman kullandığım tekniklerden bir tanesi de Skin Modifier. Modifier'lar paneline geliyoruz ve buradan da ne ekliyoruz? Skin Modifier'ını ekliyoruz. Ardından geliyoruz, buna da bir tane Subdivision Surface Modifier'ı uyguluyoruz. Tamamdır. Şimdi bunun biraz daha böyle kalın olduğunu görebiliyorsunuz. Burada normal S tuşu ile büyütme küçültme yapamıyoruz. Buradaki büyütme küçültme işlemler için Ctrl A butonunu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra numeric keypad'den bir tuşuna basarak front görünüm moduna geçtik. Yani karşıdan görünüm modu oluyor. Sonrasında bütün hepsini zaten, daha doğrusu iki tane vertex var ama ikisini de seçiyorum. Ctrl A ile bunları şöyle bir tık küçültüyorum. Sonrasında şunu geldim seçiyorum. Extrude dedim. Şöyle belli bir miktarda yukarı kadar taşıdım. Z ile wireframe'e geçiyorum. Şunu bir tık daha şöyle aşağı kadar çekebilirim aslında. Bunu seçiyorum. Ctrl A ile bunu şöyle biraz büyütüyorum. Yani burada ne yaptık? Burası bir sanki ağaçmış gibi, alt tarafı biliyorsunuz ağaçların biraz daha böyle geniş olabiliyor. O yüzden bunun gibi bir görüntü burada oluşturmuş olduk. Tamamdır. Şimdi bunu seçiyorum. Şöyle geldim bıraktım. Hatta bir tık daha düz olsun diye şöyle getirip bırakabiliriz. Ctrl S ile Bunu bir tık daha şöyle küçültüyor. Tamamdır. Sonrasında extrude dedim. Şöyle geliyorum. Bir extrude daha atadım. Sonrasında Ctrl A ile şöyle küçültüyorum. Tekrar geldim. Extrude diyorum. Şöyle geldim. Bıraktım. Bir extrude daha atıyorum. Bunu da şöyle biraz küçültüyorum. Hatta burada da bir extrude atıp burayı da şöyle biraz daha küçültebilirim. Sonrasında Ctrl R ile şuraya bir loop cut daha atıyorum. G G yaparak bunu bir tık belki şöyle yukarı taşıyabilirim. Bir extrude daha atıyorum. Bir extrude daha atarak bunu da şöyle küçültüyorum. Gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde zor falan değil. Blender'a yeni başlayan herkes bunu rahat bir şekilde yapabilir. Sonrasında şuradan yapabiliriz herhalde. Bir extrude daha atıyorum. Bir extrude daha atadım. Şöyle geliyorum. Bir extrude daha atıyorum ve gayet güzel. Bir extrude daha şöyle ince bir dal yapıyorum. Bunu da şöyle bir extrude daha atarak inceltiyorum. Bence gayet güzel diyebilirim. Ctrl V ile bir loop cut daha atıyorum. GG yaparak bunu bir tık şöyle aşağı kadar çektim. Şimdi arkadaşlar şu kısım özellikle şöyle gösterelim obje modda. Şu seçmiş olduğum şu border modunun içindeki kısımlar, yani tam orta birleşim kısmına her daim dikkat edin. Orta kısımlara yakın yerlerde bu işlemler yaparken, yani extrude işlemi yaparken bazen bozulmalar olabiliyor. Onu da uygulamalı bir şekilde ilerleyen zamanlarda eğer olursa gösteririm. Hatta bilerek yapalım. Bakın extrude yaptım. Şöyle getiriyorum, bırakıyorum. Bakın şu kısımda hafif biraz bozulmaların olduğunu görebiliyorsunuz. Buralarda yüzeyler fazla olduğu zamanlarda bu bozulmalar daha da fazla olacaktır. Onu da zaten yine ilerleyen zamanlarda farklı ağaçlar yaparken göreceksiniz. Bir extrude daha atıyorum. Şöyle geldim, bıraktım. Bunu da Z ekseninde şöyle biraz daha büyütüyorum. Bakıyorum gayet güzel. Bunu da bir tık şöyle küçültebiliriz. Bir extrude daha atıyorum. Şöyle getirdim ve bıraktım. Yani buna pek gerek bile yok diye düşünüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birinci ağacımızı bu şekilde halletmiş olduk. Ağacımızın merkezinde tam şu dip kısmı olarak hemen W'den 3D kürsör olarak belirledik. Shift'e yine kopyalıyorum. Bunu kenara kadar çektim. Şimdi bu ağaç varyasyonlarını biraz çoğaltmamız lazım. O yüzden biraz böyle fazla fazla ağaç yapalım. Şimdi metodunu zaten gösterdim. Buradan sonrasını ağaç kısımlarda biraz böyle hızlandırarak geçiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü video süreleri uzamasını istiyorum. Uzadığı zaman izleyenler de pek izlemiyor. O yüzden bu kısımları hızlandırılmış bir şekilde geçiştireceğim. Zaten mantığını gösterdim. Herhangi bir şekilde zor bir kısım yok. Yine takıldığınız kısımlarda yorum kısmından bizle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi edit moda girdim. Şu üst kısmı komple siliyorum arkadaşlar. Yine şuradan bir extrude atadım ve burada yine kendi zevkime göre buralarda düzenlemeler yapacağım.
Evet arkadaşlar, ağaç kısmında bu şekilde halletmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi gayet basit metotlarla 3 tane ağacımızı bu şekilde modellemiş olduk. Şimdi ben her daim projelerimde yedek ala ala ilerlemeyi sevdiğim için şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapıyorum. B tuşuyla bunları seçiyorum. Shift D ile kopyalıyorum. Sağ klik ile oldukları yere koyuyorum. M tuşuna bastım. New Collection oluşturuyorum. Buna backup veya ne diyebiliriz? Yedek de diyebiliriz. Yedek diyorum ve enterladım. Buradaki yedeklerimi alıyorum ve bunları kapattım. Tamamdır. Devam edelim. Şimdi burada ne yapalım? F2'ye basarak bunlara bir isim verelim. Buna tree diyelim. Buna geliyoruz. Buna da tree 2 diyelim veya tree 1 de diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Buna da tree 3 diyorum. Enterladım. Görmüş olduğunuz gibi isimlendirmemizi yaptık. Şimdi sıra neye geldi? Bunların yaprak kısımlarına geldi arkadaşlar. Şöyle biraz aralarını açalım ki daha rahat çalışabilelim. Hatta bunları belki biraz küçültüp büyütebilir miyiz? Gerek var mı? Bence yok gibi. Şöyle bir şey yapabiliriz belki. Şu kısımları seçip biraz daha şöyle aşağı kadar taşıyabiliriz. Çünkü referans fotoğrafımıza da, daha doğrusu referans insan modelimize baktığımız zaman yani çok da büyük olmalarını istemiyorum ben. O yüzden böyle bir şey olarak kullanabilirim. Hatta bir tık daha şöyle çekebilirim. Bence gayet güzel böyle. Hadi bir tık daha şöyle yapalım. Tamam, gayet iyi şimdi. Şimdi hemen yaprak yapımlarına başlayalım. Yaprak yapımı zaten çok kolay. Bunca yıldır video çekiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ilk kez Metaball özelliğini bu videoda kullanacağım. Tabi daha öncesindeki kişisel çalışmalarımda kullandım ama bir video sırasında ilk kez kullanacağım. Bakalım <laughs> nasıl olacak görelim. Shift A kısmından geliyoruz. Metaball kısmından ball olanı seçiyorum. Tamamdır. Şimdi bunun üzerinden giderek yaprak kısımlarını halledeceğiz. Hemen şöyle üstten görünüm moduna geçiyorum. Şöyle geldim. Burada görünüş modlarına geçe geçe çalışacağız ilerleyen zamanlarda da. Şimdi şöyle geliyorum. S ile biraz büyüttüm. Şimdi bunu neden ekledik? Birazdan şimdi mantığını göreceksiniz. Shift D ile kopyaladığımız zaman bakın birbirine yakınlaştığı zaman sanki bir mıknatıs gibi birbirlerini çekiyorlar. Herhangi bir şekilde iç içe geçme söz konusu değil. Görmüş olduğunuz gibi hemen birbirini bir bütünlük şekilde yapışıyor arkadaşlar. Bunları da bu şekilde kullanacağız. Şimdi şunu da şöyle koyuyorum. S ile bunu biraz daha şöyle küçülttüm. Bunu şöyle yapsak nasıl olur? Şöyle tam dal kısmından koyarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir tane de şöyle koyuyorum. Hatta bunu da şöyle biraz daha büyüterek şöyle koyabilirim diye de düşünüyorum. Tamamdır.
Shift D ile kopyalıyorum. Bunu da bir tık şöyle küçültüyorum. Evet, şöyle bir şey olabilir veya şöyle bir tık daha büyük de kullanabiliriz. Bakalım bunu biraz daha şöyle Y ekseninde çekerek koyabilirim. Evet, şöyle bir şey olabilir diye de düşünüyorum. Tamam, Shift D ile kopyalıyorum. Bir tane de şuradaki dal kısmına koyuyorum. Tamam. Bunları zaten ilerleyen zamanlarda decimal modifier'ını atadığımız zaman yüzeylerini iyice düşüreceğiz. Daha da low poly'e benzer bir çalışma olacak zaten. Şu anda hani kafanız karışmasın arkadaşlar. Çok hani öyle düşünmeyin bunları. Bunlar basit şeyler. Şimdi şunu seçiyorum. Bakalım seçtik mi? Tamam. Shift D ile kopyalıyorum. Şöyle de bir tane koydum. Evet, mesela bunu bir tık daha şöyle koyabilirsiniz veya ben çok koymayacağım. Bu şekilde de durabilir diye düşünüyorum. Evet, mesela şuralara belki koymayabilirim diye de düşünüyorum. Yani belki koysak nasıl olur? Shift D ile kopyalayıp koyalım bir tane. Buna bir tık daha şöyle küçük olarak koyabilirim. Evet, bu şekilde bir görüntü bize karşılıyor arkadaşlar. Şunu da bakalım. Tamam, hani çok da küçültmeye gerek yok bence. Şöyle bir şey bizim için yeterli gelecektir. Tamamdır. Şimdi ağacı seçiyorum. H tuşuyla gizledim. Bunların hepsini seçiyorum. Shift ve sağ klik ile bir tane aktif objeyi belirledim. Sarı kenarlarından anlayabiliyorsunuz zaten. Görmüş olduğunuz gibi veya böyle de değiştirebilirsiniz. Çok sorun değil. Obje kısmından Convert'e geliyoruz ve buradan Mesh diyerek bunları mesh haline döndürdük. Görmüş olduğunuz gibi. Alt H diyerek objemi geri getirdim. Şimdi zaten bunların yüzey katsayısı çok fazla değil ama yine de isterseniz bunlara şuradan decimal modifier'ını atıyoruz ve şuradaki değeri düşürdüğümüz zaman daha da low poly'e benzer bir görüntüye kavuştuğunu görebiliyorsunuz. Flat'ta dediğimiz zaman tam size bir low poly bir model olarak karşımızda duruyor. Buradan yüzey katsayısını dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şimdilik bu değerlerde tutacağım arkadaşlar. Çok da bozmayacağım. Şimdi bunları seçiyorum. Şöyle kenara kadar getirdim. Şimdi hemen şunlara da aynı şekilde hızlı bir şekilde yapalım. Evet, gayet güzel. Tamam. H ile bunları da gizliyorum. Yine bunları seçtim. Shift ve sağ klik ile bir tane aktif obje belirliyorum. Yine bunu da Convert kısmından mesh haline döndürdüm. Yine aynı şekilde bunlar da geliyor. Decimal modifier'ını atıyoruz. Bunda şu değeri Ctrl C ile kopyalıyorum. Ctrl V diyorum. Bunları da bu şekilde atamış olduk ve flat diyoruz. Eğer isterseniz edit modda tabi bunu onayladıktan sonra edit modda bunların yüzeylerinde düzenlemeler yapabilirsiniz. Editing Proportional özelliğini aktif ederek yaparsanız bence daha iyi olur. Bakın görmüş olduğunuz gibi etki alanlarını bu şekilde istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Bu da başka bir özellik ve tercih meselesi. Bunları da gösterelim.
Tamamdır. Devam ediyoruz. Bunu da dediğim gibi arkadaşlar herhangi bir şekilde yüzeyinde yaprak falan eklemeyeceğim. Bunu bu şekilde bırakmayı tercih ediyorum. Tamamdır. Devam edelim. Şimdi Ctrl A diyorum. Yine buna da Ctrl A demeyeceğim. Belki buradaki değer ilerleyen zamanlarda lazım olursa bu burada şimdilik kalabilir. Şimdi buna gelelim. Ctrl A diyoruz. Buna da Ctrl A diyelim. Buna demeyeceğim. Çünkü neden? İlerleyen zamanlarda hatta şimdi de yapabiliriz. Dal yapacağız. Dalı da bunun üzerinden yapabiliriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi hatta dal kısmını da yapabiliriz. Shift E'ne kopyalıyorum. Şöyle geldim ve şöyle objemin yanına kadar koyuyorum. Tab ile moda girdim. Şu kısımları komple seçip siliyorum. Tamamdır. Yakınlaşabilirim. Şimdi bunu şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şöyle extrude diyorum. Daha doğrusu extrude bile dememek gerek yok. Bakalım şöyle taşıyabiliriz. Şu proportional editing'i de tabii ki kapatıyorum. Şöyle biraz yukarı taşıdım. Hepsini seçiyorum. Ctrl A ile bunları olabildiğince şöyle küçültüyorum. Bu zaten bir dal olacağı için fazla böyle aşırı bir büyük olmasına gerek yok. Şimdi bunu şöyle bir tık şöyle uzatalım. Bu dal olacağı için çok aşırı dediğim gibi büyük olmasına gerek yok bence. Bunu da bir tık şöyle küçültüyorum. Ctrl R ile loop cut attım. Şöyle geliyorum. Bir extrude da şöyle atadım. Evet, bunu da böyle yapabiliriz. Ctrl R ile bir loop cut atadım. Yine şöyle geliyorum. Bunu da bu şekilde ayarladım. Şurada da bir extrude daha atabilirim. Ctrl A ile bunu da küçültüyorum. Bunu da şöyle küçültüyorum. Evet. Gayet güzel. Tabii şu kısımları biraz daha küçültebiliriz arkadaşlar. Çünkü yukarı giden kısımlarının biraz daha ince olması gerekiyor. Biliyorsunuz bunlar dal zaten. O yüzden böyle bir şey yapmamız gerekiyor. Şu orta kısmı bir tık daha şöyle aşağı taşıyorum. Gayet güzel. Birinci dalımız bu şekilde olsun. Şimdi ikinci dal kısmına geçelim. Burada da farklı farklı yine varyasyonlar yapacağız. Şunları siliyorum. Bunu da siliyorum. Bunu da sildim. Şunu da silelim. Pardon, onu face değil, vertex diyecektik. Şunları da vertex diyerek siliyorum. Bunu da şöyle biraz daha küçültüyorum. Şöyle yap. Bunu da mesela biraz daha böyle küçük bir dal tarzında bir şey olarak yapabiliriz. Şöyle biraz daha küçültüyorum. Gayet iyi. Ctrl R diyoruz. Bir extrude daha atadık. Evet, bu da böyle bir şey olabilir. Bunu da şöyle kenara koyuyorum. Şu kısımları istiyorsanız bir tık daha şöyle küçültebilirsiniz. Yine tercihler size kalmış bir şey arkadaşlar. Bunu da şöyle seçip siliyoruz. Bunu da mesela bir tık şöyle farklı varyasyonlarda böyle dalı varmış gibi bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir extrude daha, bir extrude daha, tamamdır. Bakıyorum gayet iyi ama şu üst kısımları biraz daha şöyle inceltmem gerekiyor. Tamam. Başka var mı? Aslında bir tane daha şöyle yapabiliriz. Şöyle yapalım. Bunu görünüş modunda yapabiliriz. Tamamdır. Dal kısmını da bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Bunları da sırasıyla Ctrl A diyerek bunları da kalıcı hale getirdik. Bunları da şöyle kenara kadar çekiyorum. Tamamdır. Şunların hepsini biz seçelim. Şöyle kenara kadar taşıyorum. Evet, bu videoyu da istiyorsanız burada sonlandıralım arkadaşlar. Fazla da vaktinizi almayalım. Low Poly Asset serimizin ilk kısmında ağaç kısımlarını hallettik. Dal kısımlarını hallettik. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.